İyi akşamlar, iyi akşamlar sayın seyirciler. Yine bir Pinkoo'ya hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni, çok güzel ikramiyelerle sizlerleyiz.
Turp gibiyim turp turp.
Çok kolay sorularımız olacak. Eminim hepiniz ekran başında şık diye çözeceksiniz.
Öptüm seni şap şup. Ben ateş sen barut. Öptüm seni şap şup.
Evet, bugünkü ilk sorumuz da geldi. Hangi kelimeyi arıyoruz? Bir kelime üç harften oluşuyor ve ortadaki kelimeyi soruyoruz size. Bu nedir?
Değil işte şurup.
Çok kolay. Eminim başarırsınız siz bunu.
Grup olalım grup, grup olalım.
Evet, numaralarımızı hemen söylüyorum. 0969 31 69. Türkiye için ve Avusturya için 0201 31 69 31. Çok ucuz araması. 150 dakika. 150 euro. 150 TL. 50 euro için değmez mi sayın seyirciler? Düşünün ne olursun. Bu kadar kolay bir kelime ya. Hadi hemen telefonlarınızı sarın. Biz de size bir telefon kadar uzağız. 50 euro, 50 euro düşünün. Evet, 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 ilk seyircimiz de arıyor. İyi günler.
Merhaba.
Merhabalar, kiminle görüşüyorum?
Hüsamettin'le.
Bugünkü ilk şanslı yarışmacımızsınız. Hüsamettin Bey.
Hanım hanım, ben bir kadınım.
<laughs> Bütün reji kopmuş bulunmaktayız. Hüsamettin Bey, ay pardon hanım, kusura bakmayın. Evet, kelimeyi çözdünüz mü?
Çözdüm çözdüm.
Söyleyin bakalım.
Bence
Evet, sizi dinliyorum. Hüsamettin Hanım, orada mısınız? Galiba çok heyecanlısınız ama hiç heyecanlanmanıza gerek yok. Bildiğinizden eminim.
Çok heyecanlandım, kusura bakmayın. Bence bu kelime asi olabilir. Asi. Asi.
Asi mi acaba? Rejime soruyorum. Asi mi acaba? Asi. Maalesef Hüsamettin Hanım, maalesef. İyi akşamlar. Hüsamettin Hanım bilemedi ama bu sizin bilemeyeceğiniz Anlamına gelmez. 50 euro. Bu fırsat kaçmaz. Bu kelime nedir? 3 harf, bir kelime. Hayır. Bir kelime 3 harf arıyoruz. Reji lütfen çocuğunuzu dikkat eder misiniz çocuklarınıza? Kusura bakmayın, canlı yayın hataları olabiliyor.
Canım sensiz kalbim buz buz, hiçbir şey isteme benden.
Hadi, hadi niye duruyorsunuz? Telefonlarınızı sarılın. Bekliyorum burada, sizin için buradayım. Size para kazandırmak istiyorum. Hadi, haydi Türkiye, haydi Avusturya. Ah, telefon geldi. Alo.
Merhaba.
Merhabalar.
Merhaba efendim, nasılsınız?
Çok iyiyiz gördüğünüz gibi. Kiminle görüşüyorum acaba?
Ben Huriye.
Merhaba Huriye Hanım.
Merhaba. Efendim ben sanırsam bunu çözdüm. Emin değilim. Çok heyecanlıyım bugün.
Oo, hiç heyecana gerek yok. Biz bizeyiz burada.
Sizin tüm ailece bu soruyu izliyoruz saat gecenin birinde.
Çok sağ olun, çok sağ olun. Biz sizin sayenizde varız zaten.
3 yaşındaki çocuğum da sizi çok seviyor.
Oo, yerim ben onu. Benim yerimi böyle öpün, tamam mı?
1'e 2'ye kadar. 1'e 2'ye kadar hiç unutmuyorum. İlla sizi izletiyorum ona.
Ay kıyamam, kıyamam. Ablası kurban olsun ona.
Kurban olun ona, kurban.
Evet, şimdi acaba sonucu alabilir miyiz? Çözdünüz mü kelimeyi?
Çözdüm, çözdüm. Bence bu acı, acı, acı.
Aa, acı mı acaba? Evet. Acı mı acaba? Reji? Oo, çok üzgünüm, o küçük bebeğinizin gözlerinden öpüyorum. İyi akşamlar. Evet. Sayın seyirciler arayın. Bu fırsat kaçmaz. Bu fırsat kaçmaz. 50 euro. 50 euro. Bir tek kelime için 50 euro kazanacaksınız. Nerede bu fırsat? Nerede? Sadece bizde. Evet. Bir kelime 3 harf. Bir kelime 3 harf. Çok basit. Haydi haydi, beni burada bekletmeyin. Bana yazık değil mi? Arayın, arayın hadi. Bir telefon kadar uzağız sizlere. Bir telefon, sadece bir telefon ne kadar zor olamaz ki? Hadi Arayın. Sizi bekliyorum, buradayım. Tek kelime, 3 harf. Ortadaki harfi bilin. Ve 50 euro sizin.
Das ist doch nicht klar.
Alo, telefon aldık mı acaba? Evet, bir telefonumuz varmış. Alo, iyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim.
Merhabalar, kimle görüşüyorum?
Hatice.
Merhaba Hatice Hanım.
Merhabalar efendim. Ben normalde böyle şeyleri izlemem.
Evet.
Çok entelektüel bir insanım. Kitap okurum, kültürlüyüm.
Aa.
Üniversite bitirdim, hatta 3 tane. Ama bu gece bir saçmalık yapmak istedim. Sizi aramak istedim.
Ay, lütfen hakaret etmeden, lütfen. Siz bu orada 50 euro kazanmak istiyorsunuz.
Evet ama 150 euroluk telefon yapıyorum şu an burada. Ben aslında ne yaptığımı tam olarak bilmiyorum. Sevgilimden ayrıldım da.
Reji alabilir miyiz? Alabilir miyiz?
Sevgilimden ayrıldım efendim.
Lütfen alabilir miyiz?
Sevgilimden ayrıldım.
Müzik verin. Müzik verin.
Sevgilim, sev.
Bazen oluyor. Olsun. Bizi kimse izlemek zorunda değil. Sadece azimli insanlar, bilinçli insanlar, para kazanmak insanlar arasın bizi. Çok ucuz, çok ucuz. 150 euro için 150 TL değmez mi 50 euro için ya? Numaralarımızı tekrar vereyim. Belki siz kaçırmışsınızdır. 0900 69 31 69. Avusturya için 0901 31 69 31. Evet, telefon aldık galiba. Alo. İyi akşamlar efendim.
Merhabalar. İyi akşamlar, iyi akşamlar efendim.
Kimle görüşüyorum? Wow, bugün de hep bayanlardan gidiyoruz. Ne mutlu bize.
Evet, sanırsam bugün kadınların pek işi yok. <laughs>
<laughs> Ben böyle esprili yarışmacılarımıza bayılıyorum. Burada akşam burada duruyorum gece gece sizleri para kazandırmak için. Ve böyle beni de eğlendiriyorsunuz ya. Size hayranım.
Biz de size minnettarız efendim.
Çok teşekkür ederim, çok teşekkür ederim. Evet, hemen cevabınızı alalım isterseniz.
Aa, sizin kadar güzel. Efendim biraz konuşsak, sohbet etsek keşke, ha?
Ama olmaz ki, herkes bekliyor sizin gibi. Herkes 50 euro kazanmanın peşinde. Herkese anlayışlı davranalım lütfen.
Ama efendim hiç kimse sizi benim kadar sevemez.
Artık ben de öyle bir alışkanlık olmuş ki müzik çalmasa bile ben dans ediyorum. Öyle bir şey işte bu meslekte de. Evet. İsminizi alabilir miyim? Hiç isminizi sormadım sanırım.
Benim ismim ne önemi var ki, ne önemi var?
Peki isimsiz yarışmacımız olsun. İsimsiz yarışma. Ama isminizi almayalım peki onu dedi ama kelimenin sorunun cevabını alalım lütfen.
Çok zor bir soru bence ama bir tahmin yürüttüm ben. Arı olabilir, arı.
Arı mı acaba?
4.
Aha.
Oo, gene olmadı, gene olmadı. Arkadaşlarım, rejim, ne olur çocuklarınızı Toplayın buradan. Çok komik oluyor. Canlı yayındayız, anladık ama bu kadar da olmaz. Evet, 50 euro. 50 euro. Değmez mi bu paraya? Değmez mi? Kelimeyi arıyoruz. Tek bir kelime. 3 harften oluşuyor. Ortadaki harfi bul. 50 euro senin. Numaralar 0900 69 31 69 0901 31 69 31. Hazır mısınız? Bir telefonumuz var galiba. Bir telefonumuz var galiba. Rejiden öyle. Evet. İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar.
Kimle görüşüyorum?
Ben 18 yaşındayım. Katılabilirim yani.
Katılın, katılın buyurun.
Evet, ben 18 yaşındayım. Sorun yok yani.
Yok yok, biz böyle göz yumuyoruz bazen. Yeter ki siz bilin, yeter ki siz 50 euroyu isteyin.
Tamam o zaman ben istiyorum 50 euro. Onunla gezmek istiyorum. Çok gezmek istiyorum.
Peki cevabını alabilir miyim?
Arı.
Oo, bizi dinlememişsiniz sanırım. Az önce bir bayan arı demiştim. Maalesef yanlış cevap. Öpüyorum seni güzelim.
Aa, çok üzüldüm.
Olur böyle şeyler. Çocuğunuzu alın buradan Reji. Mehmet çal burada lütfen. Artık bu parayı vermek istiyorum ya. Benim cebimi tırmalıyor lan bu. Olmadı. Bu parayı vermek istiyorum. 50 euro düşünün. Aklınızda hiç 50 euro var mıydı? Hiçbir şey için 50 euro kazandınız mı hiç ömrünüzde? 50 euro ne demek ya? Benim annem sabahın 5'inde kalkıyor, bir saat çalışıyor. 50 euro gene kazanamıyor. Temizlikler yapıyor. Ha? Öyle basit görmeyin, geçmeyin o 50 euroyu. Çok değerli 50 euro. Artık bu parayı vermek istiyorum. Telefonumuz var galiba. Alo, iyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar, iyi akşamlar.
Kimle görüşüyoruz?
Hüsamettin.
Hüsamettin, mübarek <laughs> isim bul. İsimlerde hiçbir alternatifimiz yokmuş. Sınırlı kişiler. Çocuğunuzu alın buradan ya. Rezil bu ne artık, programı rezil ettiniz ya.
Ben...
50 euro vereceğiz şurada burnumuzdan getirdiniz.
Oğlum ver şu telefonu. Çak.
Alo.
Alo, kimle görüşüyorum?
Biz Pinkoo yarışmasındanız.
Benim oğlan Aramış ne? Ne pinkoo? Ayı mısınız siz? Ayı!
Evet! Evet! 50 euro kazandınız! Hüsamettin Bey!
Ne diyorsunuz lan? Ne arası? Allah'ın cezaları!
Ayı! Evet! Kelimemizi Hüsamettin Bey, küçük Hüsamettin Bey buldu. Evet efendim, bu akşamlık da bizden bu kadar. Sevgiyle kalın. Bir dahaki paramıza, bir dahaki yarışmaya kadar. Kendinize çok iyi bakın. Bizi aramayı sakın ama sakın ihmal etmeyin.